Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi. Hasta iken halimizi soranlara selam olsun.
Başkanım, Yunus Emre nerelidir?
Yunus Emre Karamanlıdır. Şu an Karaman'a bağlı Yeşildere sınırları içerisinde bulunan İsmail Hacı Tekkesi'ndeyiz. Burası Yunus Emre'nin dedesi İsmail Hacı'nın Horasan'dan geldikten sonra Karamanoğlu Beyliği'nden satın aldığı ve o zamanki adıyla evladı İsmail Hacı Köyü olarak bilinen yer. Yunus Emre ilk tasavvuf derslerini, ilk tasavvuf öğrenimini bu tekkede dedesinin yanında almıştır.
UNESCO'nun iki bin yirmi bir yılını Yunus Emre yılı ilan ettiğini biliyor musunuz?
Evet, vefatının yedi yüzüncü yıl dönümünde UNESCO tarafından iki bin yirmi bir yılı Yunus Emre yılı ilan edildi. Bu yıl yapılacak çalışmaların Karaman'dan başlatılması ve ana merkezinin Karaman olması gerekmektedir. Unutmayalım ki Yunus Emre'siz Karaman, Karamansız Yunus Emre olmaz.
Başkanım, şu an neredeyiz?
Burası Yunus Emre Camii ve türbesinin olduğu yer. Karamanlılar devrinde yapılmış on üçüncü yüzyılda cami. İçinde Tapduk Emre'nin ve Yunus Emre'nin mezarları bulunan türbeyi de içermektedir. Hem tarihsel kayıtlarda hem devlet arşivinde, hatta Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde şöyle geçmektedir. Evliya Çelebi bin altı yüz kırk sekiz yılında Karaman'ı ziyaret ettiğinde Kirişçi Baba Camii ve Yunus Emre mezarında ziyaret ettiğini söylemektedir. UNESCO'nun iki bin yirmi bir Yunus Emre yılı etkinlikleri için başta Sayın Maliye Bakanımız Lütfü Elvan, milletvekillerimiz, valimiz, belediye başkanımız, tüm siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, meslek örgütleri başkanları ve yönetimleriyle beraber tüm Karaman'ın iki bin yirmi bir Yunus Emre Sevgi Yılı'na sahip çıkması gerekmektedir.
Eceli gelenler gider. Hepsi gelmez yola gider. Bizim halimizden haber soranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü. Yaş doludur iki gözü. Bilmeyen ne bilsin bizi. Bilenlere selam olsun.